Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Alp Kaytan. Ee, Wolfteam Aeria'ya başladım. Rus galiba, bilmiyorum. Sizlere tanıtacağım.
Ama İngilizce dili.
Şu şekilde. Envanteri yine Türkiye'dekiyle aynı ama tek fark Fanas'la C doksan beş satılıyor burada. Power'da inşallah satılıyordur düşündüğüm şey. Hadi.
R P G mi? O R P G mi düşündün?
Ya üf ya, satılmıyor. Arkadaşlar kurt taklasıydı düşündüğüm.
Ne ki?
Şimdi Equip'e geldiğimizde e, William Pro.
Yok mu lan?
Geç, dilenci bu. Exitem aynı, Settem aynı. V C Shop'a girelim. Weapon yüz yirmi beş. Power'da neler var? Satılıyor mu acaba? Oha ya, yüz kırk dokuz bin çok pahalı. Ben onu ömür boyu biriktirsem alamam. Bunlar da çok pahalı ya. İndirsinler şunları. Baksana beş yüz bin mübarek.
Kaçakçılar. Kakalıyorlar hep.
Aynı, geçelim Forge'lara. Cash Forge. Vay. Wow. Gold Forge. Şu gelsin. Şundan başka hiçbir şey istemiyorum. Bunların hepsini geçtim. V C Forge.
Ben de izliyorum.
Cash Forge. Ezik. Bundan başlayalım. Bismillah. Hadi oğlum. Şu, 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 şu. Ya ezik geldi. Şu, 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 şu. Ya bu ya bu. İkisinden biri. Ötekiler çıkarsa var ya, döverim bu oyunu. Yes!
Moni- monitöre tekme atarız.
Stop.
Yok. Ne çıktı ne çıktı?
Altın kolluk çıktı. Pardon, altın bot. Süper bu.
Ama.
Bu oyunun sevdiğim yanı da bu. Wolfteam Türkiye gibi şikeci değil. Hadi yelek. Yelek, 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 yelek.
Yelek mi çıktı lan?
Evet.
O bana da göster.
Ay videodayım zaten. Şimdi ne çıksa olur. Yok abi, bu olmaz ama bu dandik. Şu ya da şu, şu ya da şu, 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 şu.
Çocuk seç beğen al yapıyor resmen. Pazara geldi mi bak. Seç beğen al ablam.
Bu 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 bu. Vay, bunu da hepsini istiyorum. Bunu da istemediğim yok. <gasps> Üf. Ya. Alay ediyor oyun benimle.
Daha demin şikayetçi değil diyordun.
Neyse neyse neyse. Oyuna laf yok. Oyuna laf yok. Şu ya da şu.
Oyun olur evet.
Şu ya da şu. Şu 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 şu.
Şimdi banlanacağız şu diye.
Gangnam Style. Ah, bunlar da süper. E S L bir M C. Lan şu geleydi ya ya. Hayır tabii ki de almayacağım. Ya şu tura bir geçeyim var ya. Bir geçeyim şu tura var ya Alp. Videoyu anında yükleyeceğim Alp. Hemen şimdi yükleyeceğim Alp videoyu.
Ne, nereye ya?
Alp geçtim Alp. Hemen yükleyeceğim Alp videoyu. Şu çıksın şu Allah'ım lütfen lütfen. C doksan beş M C on dört günlük. Yes.
on dört milyon. Yüksek mi lan bunlar? Bir günde falan değil herhalde.
Dıp dıp da dıp dıp da dıp dıp da.
O aynı şey bana da göster. Videodaki aynı işlemleri ben de yapacağım. Aynı mouse hareketlerini.
Manyak, mouse hareketlerinde bir şey yok ki. Süper. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Lan hiçbir el falan yapmayacağım tur.
Ee, yok, onlara girmeyeceğim. Hoşçakalın.